Günaydın. Hadi bugün birlikte Mustafa'ların köyüne gidelim. Bence Trabzon'un en güzel köylerinden bir tanesi. Market alışverişimizi tamamladıktan sonra güzel bir kahvaltıya oturuyoruz. Kayınvalidem bize kahvaltı hazırlamış. Sıcacık soba eşliğinde sıcacık çayımızı yudumladıktan sonra makineye çamaşır atıyoruz ve kayınbabamın bizim için yaptığı yatağa bakıyoruz. Bu da bizim için yaptığı oda. Gerçekten hepsi el emeği. Çok güzel. Benim için koyduğu çiçeğe bakar mısınız? Açmış ve gerçekten bayıldım. Bu da kayınvalidemin kedisiydi. Suratı çok tatlıydı. Sarı ve vücudu tekirdi. Burada nişanlım bey bize şov yapıyor. Akşam mangal yapacak. Ben de ona yardım ediyorum. Ardından bir dilek tutup kayınvalidemle yeşillik toplamaya gidiyoruz. Tamamen organik olan ve gerçekten şu an marketlerde servet değerinde olan yeşilliklerimi bolca toplayıp <laughs> güzel de sohbet ediyoruz uzun uzun. Yani o topluyor, ben konuşuyorum. Açıkçası öyle oldu. Seviyorum konuşmayı çünkü biraz da ihtiyacım varmış konuşmaya. Burada bize turp da topladı elinde. Sonra eve geliyorum. Bir köyün olmazsa olmazı başörtüsüdür arkadaşlar. Ben de salataya girişiyorum. Salatayı yapıyorum hemen. O sırada da nişanlım bey ne yapmış? Hemen gidip ona bakıyorum. Burada biraz da ben şov yapayım dedim. Daha sonrasında kediler toplaşmaya başladı. Yemeğimizi yedik, kestane yaptık. Kayınvalidem balkabağı tatlısı yapmış. Gerçekten çok güzeldi. Gördüğünüz gibi sürekli yediğimiz bir gün oldu ve köyden ayrılıyoruz.